Rusya'da bizleri arkadaşımız Erhan Altıparmak bekliyor. Azerbaycan'daysa Gence kentinde Aykut Zor oradaki gelişmeleri her gün bizlerle paylaşıyordu. Bugüne ilişkin detayları da kendisinden alacağız ama öncelikle Rusya'ya gidelim. Erhan günaydın, yayınımıza hoş geldin. Rusya'da bir takım yansımalar olduğunu biliyoruz özellikle medyada. Neler söylemek istersin? Rusya'nın kazanımları olduğu da belirtiliyor. Neler konuşuluyor Rusya'da?
Aslında baktığımız zaman zaten Rus basını bu sürecin en başından beri bunu yakından takip ediyordu. Rusya'nın zaten burada doğrudan muhatap olacak konusunda Rus basının buna dair okuyucularına aktardığı bilgiler vardı. Her gün zaten sürekli pişirip pişirip yeni bilgiler önüne aktarılıyordu okuyucuların. Bu son süreçte yapılan anlaşmada da buna dair tabii okuyucularının durumu aktarıldı. Türkiye'nin, Rusya'nın burada çıkarımları, kazanımları aktarıldı. Tabii Rusya için çok önemli bir şeydi bu. Mesela Moskovski Komsomolets gazetesi Rusya'nın Karabağ'ı işgalden, pardon özür dilerim, katliamdan kurtardığı şeklinde bir başlık atmıştı. Fakat burada Ermenilere de eleştiri vardı bu yazıda. Ermenistan'ın buna Rusya'ya karşı önemli değer vermediği şeklindeydi. Ardından bir Türkiye ile ilgili bir başlık vardı. Türkiye'nin stratejik çıkarlarıyla uygun bir anlaşma olduğu konusunda bir başlık atılmıştı. 2 gün önceki başlıklar bunlar. Burada zaten Türkiye bu işin içinde yokken bir anda Türkiye'nin işin içinde olması, Azerbaycan'ın yanında olması Rusya'da da inanılmaz bir sürpriz oldu. Rusya'da stratejistler açısından. Onlar da duruma bu şekilde baktı. Bu işi o yüzden Türkiye'nin kazanımı olarak yorumladılar. Çünkü onların beklentisi sadece Dağlık Karabağ'da tampon bölgede Rusya'nın olmasıydı.
Erhan, tabii şunlar da konuşuluyor. Onlara ilişkin sen neler söylemek istersin? Seninle hemen paylaşalım. Rusya'nın Ermenistan yanında yer almamasının Paşinyan'ın Avrupa taraftarı olması konusunda bir takım fikirler var. Bir de bu son gelişmelerle birlikte Avrupa ile bağının koparılacağı, Ermenistan'ın tekrar Rusya'ya bağımlı bir hale geleceği de söyleniyor. Bunlar da konuşuluyor mu?
Evet, konuşuluyor. Zaten bu konuyla ilgili biz de zaten uzun süredir takip ediyoruz. İHA aracılığıyla, ajansımız aracılığıyla. Şöyle anlatayım. 2018 yılında Paşinyan meclisi feshettikten sonra tekrar başbakan adaylığını koydu ve burada söylemleri tamamıyla Rusya karşıtı devam eden politikalarıydı.
Buradan da zaten bir kazanımı oldu. Buradan bir başbakan olarak çıktı. Fakat daha sonrasında Rusya ile olan bu diyaloglarını daha da sertleştirdi. Tabii Paşinyan'ın orada göremediği bir şey vardı. Ermenistan'daki blok Rusya yanlısı bir bloktu. Şu anda da zaten bu böyle devam ediyor. Sarkisyan, Cumhurbaşkanı Sarkisyan önderliğinde bir Paşinyan karşıtlığı oluştu. Zaten protesto haberlerinde geçtik, buradan takip ediyoruz. Rusya'da da zaten buna dair bir şey var. Rus basını sürekli Paşinyan'a eleştirisel yorumlar yapıyor. Burada birçok köşe yazarları da bunu eleştiren yazılar yazıyor. Paşinyan'ın Batı'dan umduğu desteği alamayacağını sürekli aktarıyorlar okuyucularına. Televizyonlarda da bu var. Burada Paşinyan karşıtlığının en büyük sebebi de Rusya'da Ermenistan lobisi çok güçlü. Ve Rusya'daki lobi nedeniyle Ermenistan politikasının Rusya'ya ayrılması çok zor. Yani kopması çok zor. Batı ile yakınlaşması çok zor. İki ülke arasındaki anlaşmaların terk edilmesi çok zor. O yüzden Paşinyan son 2 yıllık politika süreçlerinde çok yanlış adımlar attı. Bunun da işte sonuçlarını bugün görüyoruz. Kaçtı, kaçacak deniyor, istifası bekleniyor. Bakalım bugün neler olacak, onu da göreceğiz Erivan'da.
Peki, çok teşekkür ederiz Erhan yayınımıza katıldığın için. Sen Rusya'daki yansımaları bizlerle paylaştın. Şimdi bir kez de Azerbaycan'a gideceğiz. Orada da arkadaşımız Aykut Zor bizlerle birlikte olacak. Aykut, yayınımıza hoş geldin. Günaydın.